Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der, kedicim benden süt ister. Hadi gel, hadi gel cici kedicim, hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel, hadi gel cici kedicim, hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der, eşeğim benden ne ister? Eşeğim a i a i der, eşeğim benden ot ister. Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot vereyim. Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden ne ister? Tavuğum gıt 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 der, tavuğum benden yem ister. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Hadi gel hadi gel cici tavuğum, hadi gel sana ben yem vereyim. Benim annem güzel annem, benim Toot toot toot. En güzel yerindesin, benim annem, güzel annem, benim. Küçücükken başucumda ucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim ağzım. Can be Benim annem güzel annem Beni al kollarına Kocağımda uyut beni Ninniler söyle bana Küçücükken başucumda Bana ninni söylerdin sabahları uyanınca beni okşar severdin. Bugün hala kulağımda çınlıyor tatlı sesin. Benim annem kalbimin sen en güzel yerindesin. benim annem güzel annem beni al kollarına kucağında uyut beni ninniler söyle bana benim annem güzel annem beni Tut beni ninniler söyle bana. Kütücükken başucumda bana ninni söylerdin. Sabahları uyanınca beni En güzel yerindesin Benim annem, güzel annem Beni al kollarına kucağında uyut beni no Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Köpeğim hav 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 der. Köpeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel, hadi gel cici köpeğim. Hadi gel sana ben et vereyim. Kedicim mırnav mırnav der. Kedicim benden ne ister? Kedicim mırnav mırnav der kedicim benden süt ister. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Hadi gel hadi gel cici kedicim. Hadi gel sana ben süt vereyim. Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ne ister? Eşeğim a i a i der. Eşeğim benden ot ister. Hadi gel hadi gel cici şeyim hadi gel sana ben ot vereyim hadi gel hadi gel cici şeyim hadi gel sana ben ot vereyim Tavuğum gıt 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 der Tavuğum benden ne ister Tavuğum gıt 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 der Tavuğum benden yem ister Hadi gel hadi gel cici tavuğum Hadi gel sana ben yem vereyim Hadi gel hadi gel cici tavuğum Hadi gel sana ben yem vereyim